Ya evren hakkında bildiğimizi sandığımız her şey tamamen yanlışsa? Ya büyük patlama her şeyin başlangıcı değil de sonsuz bir döngünün sadece bir başka aşamasıysa? Ya tüm evrenimiz, galaksiler, yıldızlar, gezegenler ve yaşamın kendisi çok daha büyük bir kozmostan doğan bir kara deliğin içinde bulunuyorsa? Kulağa bilim kurgu gibi gelebilir. Ancak giderek artan sayıda bilim insanı bir kara delikte yaşadığımıza ve kara deliklerin kendilerinin yeni evrenlerin tohumları olabileceğine dair akıllara durgunluk veren olasılığı araştırıyor. Bu radikal teori, kozmos anlayışımızı yeniden şekillendirme potansiyeline sahip ve uzay, zaman ve evrenimizin kökenleri hakkında bildiğimiz neredeyse her şeye meydan okuyor. Hikaye bildiğimizi sandığımız şeyle başlıyor. 13,8 milyar yıl önce evrenimiz büyük patlamayla var oldu. Bu şiddetli olay uzayın hızla genişlemesine ve maddenin doğmasına yol açtı. Galaksiler oluştu, yıldızlar tutuştu ve sonunda evrenin küçük bir köşesinde Dünya adı verilen küçük mavi bir gezegende yaşam ortaya çıktı. İnsanlık buradan itibaren kozmosu anlama yolculuğuna başladı. Yaşamın kökenlerini, evrendeki yerimizi ve varoluşun doğasını keşfetti. Büyük patlama, evrenin nasıl başladığını açıklayan baskın teori olmuştur. Ancak kara deliklerin ve kozmik evrimin doğasını daha derinlemesine araştırdıkça yeni ve çarpıcı bir olasılık ortaya çıktı. Ya büyük patlama başlangıç değilse, ya sadece daha büyük bir kozmik sürecin sonucuysa? Bazı bilim insanları bu sorunun yanıtının kara deliklerde yattığına inanıyor. Bu alışılmadık teoriye göre kara delikler sadece bildiğimiz korkunç kozmik nesneler olmayabilir, aynı zamanda tamamen yeni evrenlerin doğum yerleri de olabilirler. Bu görüşe göre her kara delik içinde bir bebek evren doğurma potansiyeline sahiptir ve büyük patlama böyle bir kozmik doğumun sonucu olabilir. Eğer bu doğruysa evrenimiz her biri bir ana evrenin kara delikleri içinde oluşan ve sonsuz bir yaratım ve yıkım döngüsünü sürdüren sonsuz bir evrenler dizisinden yalnızca biri olabilir. Bu fikir sadece kara delikler hakkındaki düşüncelerimizi değiştirmekle kalmıyor. Evrenin ne olduğu ve nasıl işlediğine dair anlayışımızı da tamamen yeniden yazıyor. Bu teorinin neden bu kadar ilgi çekici olduğunu anlamak için kara deliklerin doğasını incelememiz gerekiyor. Kara delikler, yerçekiminin hiçbir şeyin, hatta ışığın bile kaçamayacağı kadar güçlü olduğu uzay bölgeleridir. Büyük yıldızlar kendi kütle çekimleri altında çökerek kütlelerini tekillik adı verilen aşırı yoğun bir noktaya sıkıştırdıklarında oluşurlar. Tekilliği çevreleyen olay ufku ötesine hiçbir şeyin geri dönemeyeceği bir sınırdır. Dışarıdan bakan bir gözlemciye göre bu sınırı geçen her şey sonsuza kadar kaybolur. Görünüşe göre kara deliğin uçurumuna çekilir.
Peki olay ufkunun içinde neler oluyor? İşte burada işler ilginçleşiyor. Bir kara deliğin içinde uzay ve zamanın dokusu ciddi şekilde çarpıtılır. Aslında bildiğimiz fizik kanunları yıkılmaya başlar. Yıllardır fizikçiler kara deliklerin içinde olağanüstü bir şeyler olabileceğine dair spekülasyonlar yaptılar ve bazıları içinde yepyeni bir uzay zamanın var olabileceğini öne sürecek kadar ileri gitti. Başka bir deyişle bir kara deliğin içi olarak gördüğümüz şey aslında bizimkinden ayrı, tamamen yeni bir evren olabilir. Bu fikri araştıran bilim insanlarından biri de New Haven Üniversitesi'nden Nikodem Poplawski. Poplawski kara deliklerin kozmik rahimler gibi davranarak yeni evrenler doğurabileceğini öne sürmüştür. Poplawski'nin teorisine göre evrenimizin kendisi daha büyük bir ana evrendeki bir kara deliğin içinde ortaya çıkmış olabilir. Fikir şu ki, bir kara delik oluştuğunda muazzam çekim kuvvetleri maddeyi, bilim insanlarının büyük patlamadan hemen önce var olduğuna inandıkları koşullara benzer şekilde son derece yoğun bir duruma sıkıştırır. Bu, hiçliğe çökmek yerine yeni bir evren oluşturmak için dışarı doğru patlayan bir tekillik yaratabilir. Yeni oluşan evrenin içindeki bir gözlemciye bu bir büyük patlama olarak görünecektir. Bu teori doğruysa, büyük patlamanın kozmik tarihte tekil bir olay olmadığı, devam eden bir sürecin parçası olduğu anlamına gelir. Evrenler sürekli olarak kara deliklerin içinde yaratılabilir, her evren daha büyük bir evrenin kara deliğinin içinde var olur ve bu şekilde muhtemelen sonsuza kadar uzanır. Bu fikir, evrenimizin her biri kendi fizik yasalarına ve kozmik tarihine sahip birçok ya da belki de sonsuz sayıda evrenden sadece biri olduğu fikri olan daha geniş çoklu evren kavramına uymaktadır. Peki bu teori etrafımızdaki gözlemlenebilir evreni nasıl açıklıyor? Temel fikirlerden biri, evrenimizin gözlemlenebilir boyutunun tüm evrenin bir kara deliğin içinde olması durumunda bekleyeceğimiz boyutla eşleştiğidir. Bunu anlamak için Schwarzschild yarıçapı denen bir şeye bakmamız gerekiyor. Schwarzschild yarıçapı bir kara deliğin olay ufkunun boyutudur. Işığın artık kaçamayacağı tekilliğe olan mesafe. Tüm evrenin kütlesine sahip bir kara delik için Schwarzschild yarıçapı kabaca gözlemlenebilir, evrenin kendisiyle aynı büyüklükte olacaktır. Yaklaşık 46 milyar ışık yılı. Bu çarpıcı tesadüf, evren olarak algıladığımız şeyin aslında büyük bir kara deliğin içi olabileceği ihtimalini gündeme getiriyor. Tabii ki bu sadece hikayenin başlangıcı. 20. yüzyılın en heyecan verici keşiflerinden biri, evreni dolduran düşük enerjili radyasyonun soluk bir parıltısı olan kozmik mikrodalga arka plan GMB radyasyonuydu.
Bu radyasyon evrenin erken dönemlerinden kalan bir kalıntıdır ve büyük patlamadan sadece 380 bin yıl sonra kozmosun nasıl göründüğüne dair bir anlık görüntü sağlar. ZMB ile ilgili dikkat çekici olan şey tek düzeliğidir. Bu radyasyonun sıcaklığı baktığımız her yönde neredeyse aynıdır. Bu tek düzelik evrenin bir zamanlar çok sıcak ve yoğun bir durumda olduğunu düşündürmekte ve büyük patlama fikrini desteklemektedir. Ancak bazı bilim insanları başka bir olasılık daha görüyor. Bir kara deliğin içindeki koşullar da kozmik mikrodalga arka planında gözlemlediğimize benzer şekilde tek düze bir sıcaklık ve yoğunluk üretecektir. Bu da evrenimizin bir kara deliğin içinde ortaya çıkmış olabileceği fikrine ağırlık kazandırıyor. Kara deliklerin evrenlerin yaratılmasıyla bağlantılı olabileceği düşüncesi bununla da bitmiyor. Tüm zamanların en büyük teorik fizikçilerinden biri olan Stephen Hawking, kara deliklerin bebek evrenlere yol açabileceğini öne sürmüştür. Hawking'e göre bir kara delik oluştuğunda içinde olay ufku tarafından bizimkinden koparılmış yeni bir evren yaratabilir. Kara deliğin içindeki bir gözlemciye yeni evren sonsuz görünürken, dışarıdaki bir gözlemciye kara delik içine daha fazla kütle düştükçe daha da büyüyor gibi görünecektir. Bu da evrenimizde her kara delik oluştuğunda yeni bir evren doğurarak evrenler içinde sonsuz bir evrenler zinciri yaratabileceği gibi büyüleyici bir olasılığı gündeme getirmektedir. Bu teorinin sonuçları çok derin. Eğer doğruysa evrenimizin geniş bir çoklu evrenin parçası olduğu ve her evrenin kara delikler aracılığıyla diğerlerine bağlı olduğu anlamına gelir. Bu aynı zamanda kara deliklerin sadece yıkıcı güçler değil, aynı zamanda yeni evrenlere yol açan yaratıcı motorlar olduğu anlamına da gelir. Bu da kara deliklere ve onların kozmostaki rollerine dair erken dönemlerinde meydana gelen hızlı enflasyonun, büyük patlamadan hemen sonra aşırı hızlı bir genişleme dönemi da kara delik fiziğiyle bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Somut kanıtların eksikliğine rağmen kara deliklerin yeni evrenlere yol açabileceği fikri aktif bir araştırma alanı olmaya devam etmektedir. Bu fikri daha da geliştirmeye yönelik en ünlü girişimlerden biri Roger Penrose'un konformal döngüsel kozmoloji CCC teorisidir. Penrose, evrenin sonsuz genişleme ve daralma döngülerinden geçtiğini ve her döngünün yeni bir evren doğuran büyük bir kara delikle sona erdiğini öne sürmektedir. Bu teori bazı matematiksel desteklere sahip olsa da spekülatif olmaya devam etmektedir ve henüz kesin bir gözlemsel kanıt üretmemiştir. Bir anlayışımızı kökten değiştirecektir. Kara delikler nihai ölüm tuzakları olmak yerine her biri kendine özgü özelliklere ve fizik yasalarına sahip yeni evrenlerin doğum yerleri olabilir.
Peki bu teoriyi destekleyen herhangi bir kanıt var mı? İşte burada işler karışıyor. Evrenimizin bir kara deliğin içinde olabileceği fikri matematiksel olarak makul olsa da şu anda bunu test etmenin doğrudan bir yolu yok. Bir kara deliğin olay ufku tek yönlü bir sınır görevi görür. Bir şey onu geçtikten sonra asla geri dönemez. Bu da bir kara deliğin içinde neler olup bittiğini dışarıdan gözlemlemeyi imkansız hale getirir. Ek olarak bir kara deliğin içindeki koşullar o kadar aşırıdır ki mevcut fizik anlayışımız bozulur ve içeride gerçekten neler olup bittiğini tahmin etmeyi zorlaştırır. Bununla birlikte kara deliklerin evrenin daha büyük yapısıyla bağlantılı olabileceğine dair bazı kışkırtıcı ipuçları vardır. Örneğin evrenin genişlemesi karanlık enerji adı verilen gizemli bir güç tarafından yönlendirilerek hızlanıyor. Bazı bilim insanları karanlık enerjinin bir şekilde kara deliklerle ilişkili olabileceğine, belki de evrenimizi bir kara deliğin içinde yaratan sürecin bir kalıntısı olabileceğine inanıyor. Diğerleri ise evrenin